Arkadaşlar merhaba. Burada özellikle tavuk işletmelerinde zararlı olarak bilinen altlık böceğini görüyorsunuz. Hem larvalarını hem de erişkin halini. Tabii hayvanlara hastalık patojenlerini taşımaları yanı sıra binanın özellikle yapı sistemlerine de zarar verebiliyorlar. Gördüğünüz gibi larvalar şu anda strafor köpüğü delmeye çalışıyorlar. Bina izolasyon sistemlerine, ahşap malzemelere zarar verebilen bir böcek. Bu son evre larvalar pupaya geçmek için böyle kendilerine kuytu noktalar arıyorlar. Gördüğünüz larvalar köpüğü delerek içeriye girmeye çalışıyorlar. Burada erişkinlerini görüyorsunuz.